Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Harika oyunumuz olan Murder Mystery'deyiz arkadaşlar. Biliyorsunuz yeni güncelleme geldi oyunumuza. Evet, yılbaşı güncellemesi. Bakalım bu oyunumuzda neler değişmiş ve neler yaşayacağız. Hep beraber birazdan başlıyoruz oyunumuza. Şimdi katilimiz kim? Ne oluyor ya?
Katil benim kanka, kim olacak?
Oo kanka.
Ana!
<laughs>
Serüven başlıyor arkadaşlar.
Kanka.
Bir bakalım arkadaşlar, şu yeni güncellenmiş haritalarımıza bir bakalım.
Hadi harita seçelim, koşun.
Neler var? Haritalar yok. Hah, çıktı.
Oh.
Aa, workshop yapalım değil mi?
Kanka Ice Castle var, buz kalesi.
Aa, bu da güzelmiş.
İstiyorsan.
Onu yapalım.
Hadi o zaman oylarımızı arkadaşlar buz kalesinden yana veriyoruz. Ya da ben atölye.
Evet. Orada buz prensesini kurtaracağız. Kübra, buz prensesi mi oldun?
Evet, ben buz prensesiyim ama katil de olabilir. Pratik belli değil.
Aa, ama biz prensesi kurtaracağız arkadaşlar.
Hadi bakalım kim katil oluyor? Hmm. Hmm. Hmm.
Kim katil? Hakan sen misin?
Oo, merhaba kanka.
Ahmet.
Gördün mü prenses nerede?
Kanka, kanka prenses şurada yukarıda odası var kanka, oradan gitmemiz lazım, gel.
Gidelim bir bakalım.
Ahmet katil misin?
Abla yok be, ben niye katil olayım?
Kanka şuradan çıkılmıyor değil mi şuraya?
Bakayım. Yok kanka. Sen benim üstüme çık bir zıpla bakayım.
Yok kanka, gel sen benim üzerime çık dene.
Olmuyormuş. Bir de ben deneyeyim. Yok kanka.
Ben şöyle hoplatayım seni.
Aa, çıktın galiba. Ben çıktın gördüm.
Yok kanka çıkılmıyor.
Olmuyor demek ki. Kapılar kapalı.
Hadi gel abi.
Demek ki kapadılar ya. Nereye kapattılar acaba? Zindana atmış olabilirler mi?
Ben sizi bir yere götüreyim mi?
Oo pratik bak.
Aa.
Kanka içeri girsene.
Ne var içeride?
Aa.
Kanka burası tek kişilik bir hücreye benziyor. Aha. Katil burada mı?
Ne?
Katili birini öldürdü baksana. Dora gitti.
Ya ben prensesim, burada oturuyorum ya.
Ya olamaz ya.
Kim öldürüyor bu milleti? Ana.
Pratik kanka.
Efendim, acaba prensesi de mi öldürdüler?
Gel abi. Bu ne lan?
Yok, prenses ölmedi.
Aha! Oğlum prenses öldürmüş herkesi.
Aa, Ahmet de gitmiş.
Bak burada prenses.
Prenses delirdi mi? Hey
Yok
Prenses sen misin?
prenses.
arkadaşlar, ben bir şey yapmadım. Bakın ben masumum.
Aa, silahı var bunun.
Gel buraya katil Ankara, sen yaptın görmedin mi? İntikam
Olamaz, o en yakın arkadaşım.
Aha gördün mü?
Yapma.
Öldürmedim. Yapmadım. Etmedim.
yaptın, gördüm.
O katil olamaz. Katil mi?
Pratik.
Pratik o yaptı, o yaptı, gördüm, öldürdüm.
Çekil pratik. Onu öldüreceğim.
Sen nasıl katil olabilirsin?
Sen karışma bu işe. Yıllarca seni kandırdım.
Seni ikna etmem lazım kanka, bırak. Elini kana bulama.
Kanka ben bıçağı bırakmaya çalışsam o beni vuracak. Her türlü öleceğim.
Tamam, teslim olursan hapse atarlar sadece, gel.
Hiç inanmadım kanka bu sözlerine, kusura bakma ama.
Aa, gitti.
Aa, yes be! Woohoo!
Han Kanal yaralı mı?
Aa, aa.
Yaralı mısın kanka?
Omuzumdan vurdu.
<chuckles>
Evet arkadaşlar, güzel bir <laughs> eğlenceliydi bu.
Ay yine Han Kanal katilsin.
Ya çaktırmadan herkesi öldürüyordum. Sen nereden çıktın be?
Ama güzelmiş kanka.
Ben oturuyordum tam tamına.
İnan ki çok güzelmiş bu kale oyunu.
Aa kanka iki tane daha yeni harita var abi. Workshop, atölye ve istasyon abi.
Aa, şey yapalım ya. Gel gel, trene binelim. Biraz da tren macerası.
Arkadaşlar İstasyonda yolculuk yapıyoruz. Doğu Ekspres'e gidiyoruz. Hadi bakalım. Ana cincüceler var kanka burada baksana.
Cincüce?
Ha, yukarıda koş koş pratik.
Bakayım.
Yukarıya baksana kanka, atölyeyi görmedin mi yukarıdaki?
Hayır, hiç gezmedim daha.
Oo, o zaman bir dahaki tur kesinlikle gezelim.
Gezelim kanka. Gerçekten bayağı yenilikler gelmiş oyuna. Trene mi gidiyoruz Kübra?
Tren istasyonu. Evet. Acaba katil kim?
Nereye gidiyor acaba bu? Teksas'a mı gidiyor bu tren?
Bilmiyorum ki. Bir yerlere götürüyor.
Aynı o dönemdeki trenlere benziyor.
Pratik. Buradakini sen mi bıraktın buraya?
Aha, biri bıçak var. Alalım bunu. Lazım olur.
Pratik katil misin?
Abi abi abla.
Bakayım.
Ne oldu Ahmet?
Ahmet ne oldu? Gel gel, buradayız.
Şerif kim abi abi abla?
Ne şerifi?
Ben ne bileyim.
Bilmiyoruz ki, daha kasabanın şerifi yok ortada.
Ha.
Kasabanın şerefi nerede? Şerefsiz mi bu kasaba? Ahmet sen misin lan?
Hey şerif, neredesin? Şerif ortaya çıkmadığına göre bir şey yok. Yani her şey sakin kanka. Yolculuğumuza devam edelim.
Evet arkadaşlar, kompartmanımız şöyle en arkadan başlıyor. Evet, pratik buraya bıçağı bırakmış.
Yok yok, biz onu emniyet olsun diye bıraktık kanka.
Allah Allah.
Gel biraz oturalım ya.
Oturalım arkadaşlar, buyurun.
Peki bu tren niye hareket etmiyor? Arızalı mı ya?
Kanka bu Doğu Ekspres'te katil filminin şeyi kanka.
Dora katilsin değil mi?
Ha, ben
Biliyorum.
de
Saklanmış.
Yok abla, korkuyor.
Texas Express zannetmiştim kanka da.
Abi bir şey söyleyeceğim. Bu kadar yakın olmamız mantıklı mı? Katil çıkartsa şu an herkesi kesecek.
Yok canım, bizden kimse katil olamaz ya.
Ahmet, Ahmet katil. Ahmet katil elinde gördüm.
Hayır hayır.
Nasıl?
Ahmet.
Ahmet göster lan.
Abi kanıt kanıt kanıt.
Elinde bir şey var.
Oymuş işte. Herkesi öldürdü.
Ya.
Aha, Ahmet'i biri öldürmüş.
Ahmet, aldım ben silahı, kaptım.
Pratik. Han Kanal katilmiş.
Kim öldürdü Ahmet'i?
Han Kanal.
Trende cinayet.
Ne ya kanal kanal?
Lan Ahmet'i kapıya astın. Ne biçim öldürmüşsün? Gelip bir baksana Ahmet'e.
Katil çıksın ortaya, teslim olsun. Kanuna teslim olsun.
Pratik Ahmet'e bak Pratik. Ahmet dimdik ölmüş.
Biliyorum ya, adam yaralı galiba. Ahmetciğim canın acıyor mu?
Yok abi hiç acımıyor.
Yani öyle yamuldun kaldın <laughs> kapıda.
Para gibi ölmüş çocuk.
Abi ya.
Abi abi şurada.
Kim katil? Gördünüz mü?
Yukarıda yukarıda.
Şurada.
Han Kanal sen misin?
Evet.
Ya kanka yolculuğa çıkacaktık. Yapılır mı bu şimdi?
Abi burada.
Nerede? Şeyin içine mi girdik?
Burada içeride. Hı hı.
Ha.
Selamünaleyküm. Aa!
Aha Kübra'yı da temizledi. Kanka ben seni temizlemem lazım.
Pratik.
Yoksa...
Pratik. Bak seni sona bırakıyorum. Bırak bana şunları yemek istiyorum çünkü. <laughs>
Kanka niye böyle bir şey yapıyorsun? Birlikte geziciye çıkacaktık ya.
Kanka çünkü benim biletimin parasını kimse ödemedi.
Ben öderdim kanka. Bir bilet için mi yaptım bunları?
Evet abi. Bilet benim için her şey demek. Nerede lan bu pratik?
Teslim ol kanka.
Bitti pratik.
Teslim ol.
Oluyorum lan. Al teslim oldum ha. Ne yapıyorum şimdi? <laughs> Teslim.
Çok mu iyi yaptık kanka şimdi?
Böyle
Herkesi temizledin.
kanka bir
Ne güzel yolculuk yapacaktık ya.
kanka doğru ölmedi ama.
Ölmedi mi?
Ölmedi kanka.
Dora neredesin?
Bilmiyorum abi.
Ne ekmek mi yiyor lan o?
<laughs>
<laughs> Ekmek yiyerek cevap veriyor.
Buradayım abi.
Evet.
Bilmiyorum abi. Afiyet olsun Dora <laughs> dediydim.
Ne yapalım? Kanka seni hapse atacağız. Başka yolu yok yani.
Kanka iyi en azından. Kanuna teslim olduk yani. Kanundan kaçılmaz abi.
Evet, ben vuramadım ya.
Teşekkür ederim abi bu arada. Kanka atölyeyi gezelim biz.
Evet ya, bir atölyeyi gezelim kanka ya.
İstasyonu seçiyoruz tekrar.
Şansımı hangi harita çıkarsa.
Bir atölyeyi gezelim. Kanka bunlar bizim cin cücelerimiz.
Oo, bunlar şey cin cüceler değil mi?
Evet abi bunlar belli başlı oyuncaklar falan üretiyorlar. Görürsün bak silah milah var. Bomba falan.
Oo, burayı bildiğim fabrika yapmışlar bunlar.
Güzel oyuncaklar.
Kanka şöyle bir hediye atıyorum sana pratik şuradan. Hop.
Hop. Bir ben de atayım.
At kanka aşağı.
Attım.
Ha.
Evet, yeni bir oyuna giriyoruz arkadaşlar.
Anam istasyon.
Bakalım aramızda kim katil?
En sonunda masumum.
Masum. Ben de masum.
Pratik bence masum değil arkadaşlar.
Masum masum kanka bu.
Ahmet katil, haberiniz olsun.
Ya.
Abi sen katilsin çünkü ben şerifim.
Ahmet Şerif sen çıkart.
Bak Ahmet, her şeyi oyun bozanlık yapma. Bir yolculuğa çıkacağız lütfen.
Abi gerçekten şerifim. Abi gelme vururum abi. Dur dur abi vallahi vururum. Abi gelmeyin.
Oğlum ya öldürsem öldürürdüm zaten. Allah Allah hala şey diyor.
Ya elinde şey var onun, baksana şeker var.
Masum mu?
Sana şeker ikram ediyor.
Ahmet bak şunlardan biri bana bıçak takacak. Sonra ben de sana var ya çok fena bir şey söyleyeceğim.
Kübra?
Tamam abi. Gelme abi gelme. Abi vallahi gel.
Lan ben değilim vallahi değilim. Allah Allah bir dur.
Ben değilim. Bana hiç bakmayın.
Ben de değilim, ben de masumum. Masum
Ben pratik.
Hakan abi.
olanlar bir dans etsin arkadaşlar şurada.
Hakan abi cebindekileri çıkar bir.
Tamam kanka.
Ben masumum.
Cebimde bu.
Ben masum değilim abi, ben şerifim.
Şerif de masum oğlum.
Herkes...
Yok abi.
Katil yok ki Ahmet burada.
Hakan abi cebindekileri çıkar.
Sen yanılıyorsun.
Ya.
Katil yok burada.
Nasıl abi?
Evet. Acaba katil sen misin?
Abi.
Ana! Hii, olamaz Dora katil.
Aa doğru.
Yok abi yanlış gördüm.
Tabii tabii yanlış gördüm. Ne çok yanlış gördüm hem de. Şuraya bak, silah.
Pratik bence kaçalım kanka boş verin.
Abi.
Ben bir daha size tren yolculuğuna çıkmıyorum.
Kanka treni çalıştır, ezelim onu.
Çok mantıklı çalıştırıyorum abi.
Abi ya.
Dora teslim ol adalete. Hiç canın yanmayacak söz veriyoruz.
Aa! Kim aldı?
<laughs> Pratik.
Dora teslim oluyor musun?
Aa, kaç pratik kaç.
Hayır.
Pratik vur onu.
Abi seni öldürürüm.
<laughs> Kaçıyor. Kömürlerin içine girdi.
Yok abla.
Kömürlerin içine mi girdi? Ha, orada saklanabiliyor.
Evet, kömürlerin içinde.
Belki dışarıdan vururum onu.
Dora kanun namına teslim ol.
Ok.
<laughs>
Dora çıldırdın mı ya?
Yok abi olmadı.
Bak
Pıra.
Abi gelmeyin ya.
burada.
Pıra vur kanka ölsün.
Ay. Ya abi ne kadar ölmemi istiyorsunuz?
Ay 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 geliyor. <laughs>
Abi öldüreyim işte.
Şuraya bak ya.
Lan. Pratik vur kanka beni öldürecek kanka.
Öldürüyor.
Abi gel öldüreyim.
Pratik çabuk.
Lan ölmüyor.
Ya of abi durmuyorsunuz yerinizde.
Dora buraya çıkarsan gel beni öldür. Şaka. Aa öldüm lan.
<laughs>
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 Yuh be. Lan herkese temizledin. <laughs> Dur. Dora gel.
Allah pratik çabuk artık öldürdü hepsini.
Kazayla Kübra'yı vuracağım diye korkuyorum.
Zaten.
Lan vur onu vur.
<laughs> Kübra.
Abi abi.
Pratik artık vur. Ne olur yalvarırım.
Of abi bitti bitti.
Mermilerim bitti artık. <laughs> Dora ne yaptın?
Kübra.
Abi.
Efendim.
Bence ikisi anlaşmışlar. Bütün masumları öldürdüler.
Evet ya.
<chuckles>
<laughs>
Pratikte vuramıyorum ayağına.
Vuramıyorum ya. Vallahi vuramıyorum. Gerçekten vuramadım. Vurmak istiyorum, vuramıyorum.
Silah kullanmak biraz zor gerçekten.
Silah da öyle, şey de öyle ya. Bir anlık oluyor.
Aha workshop kanka.
Evet, Workshop'a girelim arkadaşlar. Bakalım Workshop'ta neler gelmiş.
Lan workshop değil lan workshop. Workshop. <chuckles>
Work diyorum. Work, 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 workshop.
Workshop. Workshop değil kanka shop. Lan ben de doğrusunu unuttum. Atölye işte.
Tamam, workshop.
<laughs>
Öyle değil mi?
Workshop kanka shop shop.
Tamam, shop diyorum. <laughs>
Doğru kanka boş ver devam et. <laughs>
Çalışma atölyesi demek.
Evet doğru. Kübra.
Neyse, belki telaffuzumuzda bozukluklar vardır arkadaşlar.
Efendim?
Onun için kusurumuza bakmayın.
Aha. Şimdi bir şey söyleyeceğim arkadaşlar.
Aa, sıcak havuz var. Gelin gidelim. Çok güzel.
Ay, iyi olur ya buz gibi havada. Oh be.
Abi bana güvenebilirsiniz.
Ha tamam, Şerif de yanımızda.
Ah, tamam. Herkes sıcak suyun tadını çıkarsın.
Demek ki Ahmet katil. Ahmet bir de çayını içiyor.
Demek ki Ahmet gel bizi öldür hadi.
Abi yok.
O ne?
Ha.
<laughs> Gelin buraya. <chuckles>
Lan niye hep ben ikinci ölen kişi oluyorum?
Aa, oha Ahmet.
Oh!
Oh.
Tamam.
<chuckles>
Kübra.
Oha nasıl öldü lan?
<laughs> Kübra ne oldu öyle? Tepe takla olmuş, kafası kuma gömülmüş.
Lan bu nasıl bir ölme şekli?
<laughs>
Ahmet'le direkt silah kafa attım ben çünkü.
Çok süperdi. Beni güldürdünüz çok. Arkadaşlar son bir tura giriyoruz bakalım. Son turda. Hani nerede haritalar? Ha.
Work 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 work.
Working shop. <laughs> Working dedik şimdi de.
Hadi bakalım. Atölye.
Working ne demek?
Working.
Noel Baba'nın evi burası. Noel Baba bizim için hediye yapıyor burada.
Evet arkadaşlar, workshop'a gidiyoruz. Bakalım neler olacak çalışma atölyesinde. Ahmet ne ağzımın içine girdin ya?
<chuckles> Bilmiyorum abi.
Aha.
Aha.
Oo kanka.
Masum. Yine masum.
Ben de masum.
<laughs> Tabii tabii. İnanacağım.
Ben masum.
Ya şu çalışma atölyesi nerede kanka burada? Niye çıkmadı bu harita?
Bir şey söyleyeceğim. Evet nerede çalışma atölyesi? Bu arka tarafı galiba kanka. Önünü bulmalıyız.
Ya da iki tane var bundan böyle atölye olarak.
Ha, doğru. 2 tane harita var kanka.
Gezelim gezelim bir.
Gezelim abi.
Biz çalışma atölyesine gidelim dedik. Gene attılar bizi kampa. Yok kanka.
Pratik abi.
Ne? Ne oldu? Katil misin yine?
Yok abi, katil misin abi?
Yo.
İnanmam abi.
Normalim.
İnanmam abi.
Niye inanmıyorum? Ah tamam, Şerif de buradaymış. Beni koru tamam mı Doruşko?
Tamam abi.
Ben de koru lütfen.
Beni hep öldürmek istiyorlar biliyor musun?
Abi ben kendimi koruyayım, seni de koruyayım.
Benden ne istiyorlar anlamadım ya. Hep beni geliyor katil beni öldürüyor ilkten.
Kesin Oğuzhan abi abi.
Değil mi? O uzaklaştı. O olabilir.
Hı?
Ahmet katil misin?
Ya ne alakası var?
Abi gel gel.
Yok abla.
Evet. Kampta azılı katil varmış arkadaşlar. Azılı mı? Azı dişli mi?
Abi gel gel abi.
Kurt adam. Allah! Ne oluyor Dora? Ciyaklıyorsun.
Gibi geldi de.
Beni katil zannediyor ama ben katil değilim.
Tamam da kanka atlıyorsun kızın kucağına o şey gibi.
Kanka ne yapayım?
Tamam da bu kadar sevgi gösterisi fazla oluyor, korkutuyor.
Haklısın kanka. Bir dahakine
Arkadaşlar katil çok hain biri, kaçın.
Ahmet.
Gerçekten. Ahmet mi?
Ahmet katil.
<laughs> Pratik kaç.
Hayır.
Gördüm Ahmet silahını çarptı çıktı, ben aşağı saldım
Ya.
Dora dikkat et, beni vurma.
kendimi.
Ora vur Ahmet arkanda.
Hayır hayır, ben değilim, ben değilim.
Nerede ki abi? Ben göremiyorum.
Ay şurada şurada gel. Şurada şurada şu taraf.
Değilim değilim.
Bak sesinden anla, o katil.
Ya yok
Al işte.
Öldüm.
Dora.
Kapa kanal, kap, beni kurtar.
Kübik vur vur. Vur onu. Anam bıçak giriyordu kafama.
Cama yaklaşma, cama yaklaşırsan şey yapar. Allah, Kübra kaptı silahı.
Kanka.
Umarım temizler katili.
Abla gel abla ya.
Baksana Ahmet coştu.
Ahmet hırslandı, beni gebertecek, kaçayım.
Ah. Abi gelme, korkuyorum.
Bay bay. <laughs>
Kübik nerede ya?
Ay, çam ağacının.
Kübik üst katın camından arkandan arkandan arkanda üst katta. Üst katta kübik
Naşla şunu, naşla.
burada vuramıyor.
Burada bekleyelim, burada. Bir şey yapamaz.
Noob.
Geliyor. Ay, geliyor, kaçın.
Vur vur.
Ay, Pratik öldürdü yine. Ay, yes, vurdum onu.
Oh be.
Huhu.
Oh, şöyle rahatladım en azından. Arkadaşlar süper bir oyundaydık, süper. Çok eğlendim ben. Umarım sizler de çok eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Tekrar yeni bir oyunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Kanka güzeldi değil mi oyun?
Kanka süperdi, lokum gibiydi. Oh.